Arkadaş şunu yaptım bak orası gibi yaptım, güzel güzel yaptım hepsini, hepsini.
Ancak burada başka şeyler de var. Bira şişeleri, naylon torbalar, plastik kaplar atılıp kaçılmış. Gelenler bir manzaraya bakıyor, bir de bu çirkin hale. Sayın Başkan Özer Kayalı buraya çok sayıda vatandaşın gelip çıktığını ve bu manzarayı seyrettiğini biliyorsunuz. Fakat maalesef bu tepede dört beş tane çöp kutusu yok. Acaba neden? Yeşilliklerin üzerinde torbalar. Aşağıda liman, manzara, güzellik. Evet. Bayrağımız, insanlarımız. Aynı tepede atamızın heykelinin hemen altında ve arkada yurt sevgisi ona hizmetle ölçülür. Atamızın veciz sözü yazılmaktadır. Acaba bu veciz söz laf olsun diye mi söylendi?